Namık Tan şöyle bir tweet atmış. Ukrayna konusunda en önemli toplantıda Türkiye nerede? Alta bu fotoğrafı koymuş. Çok başarılı palavralarıyla kutsanan dış politikada Türkiye'nin geldiği son nokta. Dikkate bile alınmama ve hatta dışlanmışlık. Sen tabii şeyden bakarsan, Washington'dan oradan bakarsan öyle görürsün.
İsrail'in penceresi.
Oraya Cumhurbaşkanı'nı oturtabilir miydin öyle? Ha istiyor ki öyle otursun da üzerinde tef çalalım. Demek o fotoğrafı çok mutlu, çok iyi bulmuş.
Hakikaten iyi yapacak diyorum.
Çok saygıdeğer bulmuş.
C'est d'avoir ce qu'on appelle des forces de réassurance.
Birinci güvenlik garantisi güçlü, on binlerce iyi donanımlı askerden, savunma sistemlerinden ve yüksek standartlı bir Ukrayna ordusudur. İkincisi İngiliz, Fransız, Alman, Türk güvence güçleridir. Türk güvence güçleridir.
Yaşar Hoca'nın tabiri doğru. Olaylara başkasının gözünden bakarsanız böyle görürsünüz. Hatta bir adım daha ileriye giderek dış politikanız palavradan ibaret, hani niye bu masada yoksunuz dersiniz. Şöyle fotoğrafa bir bakalım. Bana göre güçsüz liderler ip gibi sıraya dizilmiş, Trump ne derse onu dinlemek zorundalar. Çünkü güçleri yok. Peki o sandalyelerden bir tanesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın oturmasını isteyen kaç kişi var aramızda? Hemen söyleyelim. Hiçbirimiz istemeyiz. Hatta mevcut hükümete muhalif olan bir vatandaşımız da böyle bir tabloda görmek istemez. Bütün Avrupa liderleri emir eri gibi Trump'ın karşısında. Şunu diyebilirsiniz. Trump düzgün işler yapıyor. Barış için bunu yapıyor. Evet, çok doğru. Küreselcilere karşı verdiği savaşı biz de destekliyoruz. Hatta anlatıyoruz. Ukrayna Savaşı içinde barış girişimlerinin devletimiz aynen destekliyor. Hatta Trump Erdoğan için benim ortağım diyor, partnerim diyor. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan ip gibi sıraya dizilmiş ilkokul öğrencisi edasıyla orada toplanan liderlerin arasında yok ve hiçbir zamanda olmayacak. Oraya toplanan liderlerin neredeyse tamamının küresel yapıya hizmet ettiğini Trump da biliyor, Sayın Cumhurbaşkanımız da biliyor. Bir kişi orada ayrışıyor. O da Meloni. Zaten onun ne kadar suratının asık olduğunu tavırlarından belli oluyor. Amerika'yı dinlemek zorundalar. Çünkü artık Biden dönemi olmadığı için Amerika hepsine resti çekti. Silahlarınızı benden alıyorsunuz. Ben NATO'ya silah satmazsam, sizlere silah vermezsem, çünkü hepsinin patenti Amerika'da. Elinizde kendi üretebileceğiniz silahlarla hiçbir şey yapamazsınız dedi ve hepsini karşısına dizdi. Peki biz o devletler gibi miyiz? Elbette değiliz. Bizim gücümüz asırlara dayanan imparatorluk geçmişimizden ve bugün bile Turan coğrafyası dahil birçok coğrafyaya sözümüzün geçmesinden Hükmedebilmemizden geçer. Kendi silahlarımızı kendimiz geliştiriyor olabilmemizden geçiyor. Peki soralım Sayın Namık Tan'a. Bizim o masada ne işimiz var? Bir masa kurulacaksa onu zaten biz kuruyoruz. İlk barış masasını biz kurduk. Nerede bir kriz varsa, diplomatik sorun varsa sorunu çözen, masayı kuran ülkelerin başında Türkiye geliyor. He, siz şunu diyorsanız eğer, onlar nereye biz oraya takip edelim. Onlar diz çök dediğinde biz çökelim. Onlar kalk dediğinde de biz kalkalım. O devir çoktan geçti.
Namık Tan şöyle bir tweet atmış. Çok başarılı palavralarıyla kutsanan dış politikada Türkiye'nin geldiği son nokta. Dikkate bile alınmama ve hatta dışlanmışlık. Aynen Suriye konusunda olduğu gibi. Sen tabii şeyden bakarsan, Washington'dan oradan bakarsan öyle görürsün.
İsrail'in penceresinden.
Oraya Cumhurbaşkanı'nı oturtabilir miydin öyle?
Mümkün.
Ha istiyor ki öyle otursun da üzerinde tef çalalım. Öyle olsaydı hemen propagandasını yapacaktı.
Yayına başlarken söyledim ya, bak ben bile eleştirmeyi düşünüyordum ama şu fotoğrafı gördükten sonra olmaz abi.
Evet. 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 Demek o fotoğrafı çok mutlu, çok iyi bulmuş.
Hakikaten yapacak bir yorum.
Çok saygıdeğer bulmuş.
İlginç yani. O zaman onun hayalindeki lider böyle temsil etsin onu.
Değil mi? Öyle demek.
Ne diyebiliriz ki?
Ya bazen masada olmamak daha iyidir yani.
Ben Özgür Özel'in de o şekliyle olmasına tahammül edemezdim.
Ya hayır abi, hiç kimse olmamalı orada.
Bu kadar açık.
Olur mu? Tabii canım, olur mu öyle şey?
Aynen durum böyle. Türkiye gel denilince gelen, git denilince de giden ülke değil. Artık masa kurulacaksa o masayı Türkiye kurar. Bunu en iyi bilen de zaten Trump'tır. Netanyahu'nun yanında bile Sayın Erdoğan'dan bahsederken o 2000 yıllık bir ordunun ve devletin geleneğinin lideri. O güçlü ve akıllı bir lider dediği ve benim en iyi dostum, partnerimdir dediği Sayın Cumhurbaşkanımıza Avrupalı liderlere çektiği muamelenin aynısını çeker miydi? Elbette çekmezdi. Hatta çekemezdi. Yani daha Trump bile bu resmin içinde Sayın Cumhurbaşkanımızın girmesine razı olmazdı. Hoş olsa da biz zaten girmezdik. Orada sıraya ip gibi dizilen liderler de Türkiye'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın gücünü zaten biliyorlar. Bakın Macron bu toplantı sonrası yaptığı açıklamada ne dedi? Türkiye mutlaka masada olmalı. Eğer bir barış gücü kurulacaksa Türkiye bunu yapmalı. Çünkü Türklerin diplomatik yetenekleri çok güçlü.
Ce qu'on appelle des forces de réassurance.
Birinci güvenlik garantisi güçlü, on binlerce iyi donanımlı askerden, savunma sistemlerinden ve yüksek standartlı bir Ukrayna ordusudur. İkincisi İngiliz, Fransız, Alman, Türk güvence güçleridir. Bu güçler cephede yer almayacak ama hava, deniz ve karada konuşlanarak stratejik bir mesaj gönderecek.
Evet, bir taraftan Sayın Namık Tan'ın açıklaması, diğer taraftan Macron'un açıklaması. Şimdi bu durumda Trump'ın Avrupa'yı, Ukrayna'yı ve Rusya'yı köşeye sıkıştırarak bir an evvel barış yapılması yolunda yürümesiyle bir sonraki masa yüksek ihtimalle Türkiye'de kurulacak. Veyahut Avrupa'nın ve Ukrayna'nın, hatta biz ona şöyle diyebiliriz, küresel yapının elinde tuttuğu Avrupa liderlerinin isteklerine Putin evet demeyecek ve savaş devam edecek ya da bir orta yol bulunup anlaşılacak. Barış masası Türkiye'de kurulacak. Türkiye her halükarda masanın başında yer alıyor. Şöyle yorumlar yapanlar da olmuş. İyi güzel de Türk askeri niye oraya gitsin? Biz askerimizin canını Ukrayna için feda mı edeceğiz? Böyle bir şey söz konusu bile değil. Türk askeri oraya savaşmaya, korumaya falan değil. Tamamen stratejik anlamda kurulacak ortak bir gözlem gücü kapsamında 3-5 tane rütbeli subayımız Ukrayna askerlerine eğitim vermek maksadıyla Avrupalı ve Amerikalı diğer rütbelilerle birlikte bir misyon üstlenebilir. Bunu da NATO olarak yapar. Nitekim Türkiye bunu birçok ülkede yaptı. Başta Balkanlar ve şu anda yapmaya da devam ediyor. Yani Türk askeri oraya savaşmaya falan gitmez. Cümlenin başında da dedim. Biz gel denilince, git denilince giden bir devlet değiliz. Kararları biz veririz. Hesabımıza kitabımıza uyarsa elbette NATO kapsamında görev üstlenilebilir ki orada büyük bir barışın yapılması Türkiye'nin işine geliyor. Çünkü çıkartılmak istenen 3. Dünya Savaşı'nın Trump ve Erdoğan baskısıyla teker teker bitirilmesi bunun en güzel örneğidir. Küresel yapı bir taraftan plan kuruyor, diğer taraftan bu iki büyük lider bunları tek tek bitiriyor. İşte Sayın Namık'tan da bunun için rahatsız olmuş anlaşılan. Çünkü bu savaşları dünyada bu kadar gücü elinde tutan bir yapıya karşı bitirebilmek gerçekten büyük bir güç ister. Büyük bir liderlik ister. Allah'a şükür o liderlik de o güç de Türk devletinde var. Birileri bunu kabul etmek istemese de durum böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.